Mu Murat Kurum mu?
Binali Yıldırım.
OBS kaydını da aldım, okey.
Bunu editlip koyarız.
Ben şu şeyi atsam mı ya?
Mert bunu al, bu senin. Bu senin, bu senin, bu senin, bu senin, gel.
Kanka adamın envanter dolu ya.
Bir boka yaramıyor sonuçta.
Tamam. Of. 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 Bence Mert ölsün. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Content Warning'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cinli mekana geldik. Burası Cingöz Recai'nin eviymiş. Aynı zamanda Özgün Tütenk'in evi oluyor. Umarım içeride başımıza bir şey gelmez. Videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Gözünü sikeyim.
Yok ki.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Beyler dikkat.
Ekrem İmamoğlu Murat
Beyler ben kendimi yakalatacağım.
Burada biriniz vurulsun. Burada biriniz vurulsun.
Çekin beni. Çek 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 çek.
Alper. Aa, Mert tecavüz ediyor sana. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu? Recep Tayyip Erdoğan değil abi. Abi. Lan bırak lan, ölüyorum ölüyorum. Abi.
Ol abi beni.
Alperen çıkıyor galiba.
Hayır. Bırak beni. Seni. Kapa kapa kapa.
O ne lan, o ne lan? O ne lan?
Mert gel, Mert gel.
O ne lan?